Evet, Bakırköy'de böyle bir pizzacımız var. Şöyle bir girelim. Bu pizzayı... Merhabalar.
Merhabalar.
Bakırköy'de güzel bir pizzacı duyuyorum.
Evet, evet.
Bana anlatır mısınız? Nasıl bir hizmet veriyorsunuz?
Yani şöyle, İtalyan Sokak Lezzetleri adı altında bir hizmet veriyoruz. Panzarotti ismimiz, sektörümüz. Sektörümüzde daha çok İtalyan sokak lezzetlerine benzer, daha da ön yüzünü geliştirmiş, iç kısmını değiştirmiş menülerimiz vardır. İşte antrikot, buffalo antrikot, pesto antrikot, daha sonra buffalo chicken ya da pesto chicken, curry chicken, barbecue chicken. Yani buna benzer birçok soslarımızla özel yanında küçük tatlısı bulunur. Bu şekilde hizmet ederiz. <clears throat> Daha çok rağbet edilen zaten ürünlerimiz genelde ya antrikottur ya buffalo'dur. Daha <laughs> Aha.
Güzel. Şimdi bir de evlere de teslim ediyor musunuz?
Tabii sipariş veriyoruz.
Siparişi ve eve gidiyor. He.
Sipariş veriliyor, evlere veriyoruz, teslim yapıyoruz. Yani sosyal medyada da zaten aktivitemiz var.
Çok güzel.
Panzarotti.İstanbul diye Instagram'da sayfamız da mevcut. Yani orada zaten yorumlarımızda da gayet iyi memnuniyet alıyoruz. Hani bununla alakalı zaten en önemlisi temizlik, hijyen ve tat olarak, doyurucu olarak hani insanlara hizmetimizi sunuyoruz.
Çok güzel. Sizin isminiz?
Ahmet Varıcı, Varıcı.
Ahmet, soy ismin de vardır. Ahmet Varıcı.
Evet.
Varmak demek değil mi?
Varmak demek.
Güzel.
Aynen.
Ahmet, ne zamandan beri buradasınız?
Şöyle söyleyelim. Biz franchise olarak normalde veriyoruz biz bu mağazalarımızı. Şu anda bir franchise'ımızdan geri aldık yapamadığı için daha çok. Bu sebeple şöyle söyleyeyim 10 aydır şu sektördeyiz.
He, işletiyorsunuz.
Evet, işletiyoruz.
Ama şimdi şu anda hani sadece sosyal medyaya kalmamak gerekiyor.
Evet,
Şimdi burada 50 yaşın üstündeki insanlar da var, değil mi?
evet. Var, var. Evet.
Referans yoluyla da gelenler var.
Tabii. Var.
Yani bir emeklilerimiz var, Ermeni cemaatimiz var, Süryani cemaatimiz var, Alevi cemaatimiz var, değil mi?
Evet, var. Evet.
Esnaflarımız var.
7'den 70'e herkese hizmet ediyoruz.
Hani bunları da, evet, bunları da göz önünde bulundurmak lazım.
Göz önünde hepsinde bulunduruyoruz.
Akşam bir de Bakırköy 24 saat açık.
Evet. Evet.
Farkında mısınız?
Evet, 24 saat boyunca geceleri de görüyorum. Yani genellikle sabaha kadar bile sürekli hareket halinde.
Evet. Evet. O zaman buradaki öğrencilerimiz olsun, öğretmenlerimiz olsun, sendikalarımız olsun, onlarla ilişkiler içinde olmanızı, Bakırköy'de kalıcı bir yer olmanızı diliyorum.
İnşallah.
Peki, teşekkür ederim kardeşim.
İnşallah. Sağ olun.